Burası bizim Kırşehir taraflarındaki Karaova Barajımız. Alabalığa geldik. Sabah saat sekiz buçukta buradaydık. sekiz buçuktan şu an öğlen vaktine kadar ee, biraz bir şeyler alabildik. Öğlen yemeğimizi şu an yedik burada. Ee, Aytekin arkadaşımız Şamandıralı çalışıyor. Şu anda alabalıkları yemliyor. Fakat sabahtan beri pek bir şey alamamış. Ee, geçen günkü randıman yok. Ben de botta Atçek'le her zaman olduğu gibi spin çalışıyorum. Ee, Aytekin'e nazaran daha şanslıyım. Bu arada Aytekin'in köpeği tipi de bizimle birlikte. Ee, sanırım akşam saat sekiz oranlarına kadar buradayız. Aytekin atmış olduğu kamışları burada. Ve barajın genel görüntüsü. Şu anda gelmiş olduğumuz araba ve Aytekin arkadaşımız. Aytekin, bu konuda ne düşünüyorsun? Bugün şansımız herhalde pek yaver değil.
Sıfır.
Sıfır değil mi?
Hiçbir şey yok.
Ee, avcı adam her zaman av tutacak yapacak demek değildir. Yani eskilerin dediği gibi kırk gün taban eti bir gün av eti hesabı.
Tabii canım, sabır sabır.
Ama sanıyorum e, akşamüstü bayağı açılır şeyimiz güneş battıktan sonra.
Olur tabii ki.
İnanıyorum. Ee, burada avlandığım bot tumuz şu anda bizim botumuz. Bu botu e, Aytekin'e dün aldım. E, sekiz yüz liraya ikinci el. Ama temiz güzel bir bot. iki altmış beş C kategorisinde. Denye olarak kalın. Gayet de idare eder. Motor benim motor. Ee, sanıyorum ileriki zamanlarda Aytekin'e de bir motor alacağız. Şu anda dün akşam aldık botu zaten. Bu sabah da kullandık. Şu anda ben bu botla avlanıyorum. Ve Kamışlarımın birisi orta sert, birisi yumuşak. Dolayısıyla her ikisini de deniyorum. Bu da yakalamış olduğum şu anki balıklarım. Hepsi. Aytekin'e nazaran şanslıyım diyorum. Çünkü Aytekin üç dört tane yakalamış. Ee, e, yediye yakın ufak alabalık suya iade ettim. Dolayısıyla <clears throat> dolayısıyla e, balık var ama e, bırakıyorum ben onları. Bırakıyorum onları. Ufakları. E, fakat çoğunlukla yamyam dediğim balıkçılar, balık daha doğrusu balıkçı da demiyorum, avcı da demiyorum o gibi insana, bohçacılar, o küçücük e, porsiyon bile olmayan balıkları livarlarına alıyorlar. Mücadele ediyoruz, söylüyoruz. Kimi zaman bayağı sert tartışmalara giriyoruz. Ama başımıza çok büyük sıkıntılara girdiği zamanlarda oluyor yani benim bu konuda. Ve barajın görüntüsü şu anda da bu şekilde devam ediyor. Evet, evet. Ankara'da artık havalar ısınmaya başladı. Gayet güzel. Leşti şu son üç haftadır. Ve gayet de iyi balık alıyoruz. Ama biraz daha havalar ısınınca sanıyorum alabalık kaybolur. Çünkü su on iki dereceyi bulduktan sonra balık tamamen dibe, derinlere çekiliyor. Dolayısıyla o zaman da turnaya başlayacağız. Şu anda hiç turnaya gitmedim. Zira gidenler yumurta çıktığını söylüyor. Havyar çıktığı için yazık diyorum onlara. Ne zaman alabalık çekilecek ondan sonra turnaya başlayacağım. Bu şekilde de devam ediyor hayatım. Evet. Hepsi bu. Bakalım beni gösterecek mi? Evet. Sanıyorum alıyordur beni de. Şapkamı giyiyorum. Orijinal bir şapka. Güneşten kremlerimi kullanıyorum. Malum biliyorsunuz kanserim, cilt kanseriyim.
Buna göre akşam modlarında geliyorum ama aslında güneşe çıkmamam lazım. Türk zihniyeti. Atın ölümü arpadan olsun hesabı. Dayanamıyorum, seviyorum avlanmayı. Tabii kurallı avlanmayı. Şimdilik bu kadar. Daha sonra akşamüstü çıktığımızda da balıklarımızla birlikte resim vereceğim. Bütün arkadaşlarımı, tanıyan tanımayan bütün balıkçı camiasına, avcı arkadaşlarıma hepsine sevgilerimi iletiyorum.